Ben işim gereği sürekli dışarılarda olduğum için çok şükür o kadar güzel bir ülkede yaşıyoruz ki her vakit namazında muhakkak bir camiye denk geliyorum. Ve öyle camiler var ki hocaların sesleri o kadar güzel, beni içine çok çekiyor. Ama maalesef bazı müezzinlerin sesi var ki böyle çok rahatsız edici. Maalesef o camiye gitmek içimden gelmiyor. Aklımda geçtiğinde bunun için günah işlemiş oluyor muyum o camiye gitmemekte? Çünkü başka camiye gidiyorum. Yolumu değiştirmek zorunda kalıyorum. Bununla ilgili beni bilgilendirsen çok sevinirim. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar.
Evet. İyilik gördüğün yerde iyilik yapmak her kişinin kârı. Yanlış gördüğün, kötü gördüğün şeyde iyilik yapmak her kişinin kârı. Ben deniz senin yerinde olsam namazı Allah için kılıyorsun. Oradan o ezanı dinlediğin zaman o müezzin kardeşine de dua et. Ya Rabbi bu kardeşimin sesini sen bu yaptığı hizmete muvafık eyle veya bak dikkatli dinle. Ya Rabbi bu kardeşimiz böyle ezan okuduğundan dolayı cemaate gelemeyen insanlar olabilir. Ya Rabbi kardeşimizi bu günahtan emin eyle. Onu sen böyle günaha girmekten muhafaza eyle diye dua edebilirsin. Ve bu duanın kabulü için gidersin o camide namaz kılarsın. Bir de işin esprisi var. Çıktıktan sonra da Müftü Efendi'ye iki satır mektup yazarsın. Yani tamam. Yani bizim başta anlattığımız, bendeniz bu soruyu bilmiyordum, şahitsiniz. Ebu Mahzure'nin hadisesini anlattık, müezzinin. Güzel sesi olan insanın biliyorsa ezan okuması sünnettir. Sesi müsait olmayan insanın ezan okumaması sünnettir. Allah Teala ezanın ses güzelliğini değil, ruhumuza yansıyan o kelime-i şehadeti ve tekbirin zevkini nasip eylesin. Amin.